Bunları da yatak odası için aldım. Birazdan hep birlikte bunları yerine yerleştireceğiz.
Yerleştireceğiz.
Bunlara bayıldım yalnız benimkiler. Hele gece yandığı zaman sağı solu tavanı özellikle o kadar güzel böyle desenler, şekiller veriyor ki.
Süper.
Gerçekten çok güzel. Şöyle iki tane avize. Biri sağa, biri sola. Sonra şöyle üç tane de mumluk aldım. Bunları şimdilik yatak odasına koyacağım. Daha sonra balkona.
Kız benimki daha güzel değil mi? Bunu ben beğendim. Şu elimdekini.
Onu annem beğendi. Bu ikisini de ben beğendim.
İçinde mum yanınca harika gözüküyor.
Çok güzel desenler veriyor.
Evet.
Yani ben yaktım, beklemiyordum desen vereceğini. Şu ufacık mum bile koyduğunuz yeri, o zemini aydınlatıyor ve bu üzerindeki desenleri yansıtıyor.
Evet.
Harika bir şey. Şöyle tekrar yakından gösterelim. Dediğim gibi bunlar şimdilik yatak odasında. Sonra balkon bittiği zaman minderlerim geldiğinde oraya koyacağım. İnşallah.
Şeyimizi de, sohbet sürahimizi, bardaklarımızı.
Sohbet sürahisi demlik o.
Onun içine işte dem koy, demleyip de gideceğiz sohbet etmek için.
Peki, <laughs> anladık.
<laughs>
Şimdi şey yapalım, hadi geçelim yatak odasına da benimkilere gösterelim.
Hadi geçelim kızım.
İlk başta şu raftan başlayalım. Gerçi sizler daha önce bu rafı görmüştünüz. Şimdi yana doğru ilerleyelim. Şu şekilde altta bir raf görüyorsunuz. Üstünde üçgen raf, yatak başlığı ve bu tarafta da aynı şekilde üçgen raf ve şu altında raf var. Canlarım benim. Şöyle köşeye doğru gideyim de daha iyi görün. Gerçekten çok güzel oldu. Ben bayıldım. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir Fatih'in yapmış olduğu bu yatak odasını. Çok şeker oldu. Az önce göstermiş olduğum şeyleri de şuraya koyacağız. Avizeleri de şu köşelere. Mumlukları da şimdilik şu rafa koyacağım. Sonra balkona alacağım mumlukları. Tekrar şuradan şey yapayım da çekeyim de bak böyle güzel görünüyor. Müthiş oldu. Koy bakalım anne oraya.
Hmm, harika.
Fatih şey de yapacak şöyle. Şuradan bir tesisat ayarlayacak orası için de.
Değil mi buna?
Hatta bir tanesini yakayım da bakalım belli olacak mı?
Yak. Ortala bari onu.
Dur ortalayacağım.
Ay çok şık durdu kızım.
Güzel oldu değil mi?
Evet o teyze.
Heh.
Ay bak.
Fatih gizli tesisat yapacak ona daha sonra. Şimdilik böyle dursun. Benimkilere de yakından bir göstereyim.
Göster, evet.
Gerçi uzaktan bile belli oluyor.
Olmaz olur mu?
Osmanlı tarzı bak.
Evet.
Rengi, şekli falan. Şöyle.
Harika.
Vallahi süper.
Evet. Şimdi gece düşün bunun daha güzel desenini arkaya çıkarıyor, tavana çıkarıyor.
Tabii tabii bak. Şurada evet görüyorsunuz. Bu desenlerini tavana veriyor. Şu anda belli olmuyor. Ama gece müthiş görünüyor. Şunları da Tahtakale Market'ten almıştım. Kokulu mumlar. Şuraya koydum. Onlar da şık oldu orada.
Evet.
Anne diğer mumlukları da şuraya koysana şimdilik, şu rafta dursun. İstediğin yere koy.
Beyaz ortada benim ki.
<laughs>
Şöyle koyayım değil mi? Bak şöyle daha iyi. Nasıl?
Olur. Ha, güzel oldu vallahi.
Şöyle.
Aynen.
Hmm. Güzel durdu mu? Bir bakayım karşıdan.
Durdu durdu. Gel.
Aa tabii bak çok harika.
Yani.
Ay çok güzel oldu ya. Tabii.